Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir açma tarifi vereceğim. Hazır çocuklar da evdeyken, tatildeyken bu açma tarifini onlara yapmanızı tavsiye ediyorum. Eminim çok beğenecekler. Tel tel ayrılan içi peynirli bir açma tarifi. Malzemelerimize geçelim. 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı sıvı yağımız var. 2 yemek kaşığı şekerimiz, 2 yemek kaşığı kuru mayamız, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 2 tane yumurta akı, 2 tane yumurta sarısı. Bunu üzerine süreceğiz. Ben çok az da süt koydum üzerine sürmek için. Biraz peynire ihtiyacımız var. Ben peynir olarak biraz kaşar ve loru karıştırdım. Siz istediğiniz peynir de kullanabilirsiniz. Arasına sürmek için yumuşak tereyağına ihtiyacımız var ve una ihtiyacımız var. Şimdi yapımına geçelim. Önce sıvı malzemelerimizi karıştırmakla işe başlıyoruz. Sonra makinede yoğuracağız. Suyumuzu, sütümüzü, yağımızı, şekerimizi, mayamızı, tuzumuzu ve yumurta aklarını kasemize koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi unu yavaş yavaş koyarak yoğurmaya başlıyoruz. Unu yavaş yavaş ilave edin. Kıvamına bakın. Hemen hemen 1 kilodan biraz daha fazla un gidiyor. Normal poğaça hamuru yoğurur gibi yaparsanız, bakın hamurumuz hala cıvık. Biraz daha un ilave edelim. Bir karıştıralım bakalım kıvamına. Olmasa tekrar ilave ederiz. Hamurumuzu yoğurduk. Bakın kıvamı böyle yumuşak bir hamur olacak. Ben yaklaşık 1 kilo ve 1,5 su bardağı kadar un kullandım. Siz dediğim gibi yine kıvamına bakarsınız, ona göre ununuzu ayarlarsınız. Şimdi üzerini streç filmle kapatıyoruz ve kabarana kadar sıcak bir yerde mayalandırıyoruz. Bakın arkadaşlar, hamurumuz ne kadar güzel kabarmış. Şimdi hamurumuzun havasını biraz söndürelim. Yoğuracağımız yere alıyoruz hamurumuzu. Şimdi bezelere ayıracağız. Siz istediğiniz büyüklükte bezelere ayırabilirsiniz. Ben mandalina büyüklüğünde bezelere ayırmak istiyorum. Siz biraz daha büyük yapabilirsiniz bunları. Şöyle biraz yoğuralım. Şimdi ben bunları bezelere ayıracağım.
Şimdi ben size önceden de şunu söyleyeyim. Bir tane <clears throat> bezeden açma olmuyor. İki bezeyi birbirine dolayıp yapacağımız için ona göre hesap ederseniz daha iyi olur. Yani iki tane bezeden bir tane açma çıkacağını düşünerek yapın. Arkadaşlar ben bezelerimi yaptım. 28 tane beze çıktı. 2 tane bezeden bir tane açma yapacağımız için ona göre siz kendi kendinize plan yapın. Yani büyüklüğünü küçüklüğünü kendiniz ayarlayın. Ben 28 tane yaptım. Bu büyüklük benim için yeterli. Şimdi bir tane bezemizi alıyoruz. Biraz açalım. İçine yumuşak tereyağından bir çay kaşığı kadar koyuyoruz. Şöyle etrafına yayıyoruz ve elimizle açabildiğimiz kadar bezemizi birazcık büyüteceğiz. Diğer bezelerimizi de böyle yapalım. Şöyle açıyoruz. Bu kadar büyütmeniz yeterli. Yırtılma olabilir. Onlar çok önemli değil. Şimdi bir kenarına peynirli harcımızdan biraz koyalım. Sonra böyle üstünü kapatıp rulo yapacağız. Şimdi diğer bezimizi de aynı bu şekilde yapalım. Sonra ikisini birleştireceğiz. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi bunları böyle birleştirelim. Kendi etrafında böyle döndürelim. Döndürdükten sonra iki ucunu böyle sıkı bir şekilde, güzel bir şekilde birleştirelim. Bakın bu şekli vereceğiz açmalarımıza. Diğer bezelerimizi aynı şekilde yaparak bitirelim. Şekil verdiğim açmalarımı bir yarım saat kadar daha tepsi mayasıyla bekleteceğim. Ondan sonra önceden ısıtılmış 200 derece fırında pişireceğiz. Tepsi mayası gelen açmalarımızın üzerine yumurta sarılarını sürüyoruz.
Fırınımıza veriyoruz. Bakın açmalarımız nasıl kabarıyor. Çok güzel pişiyorlar. 200 derecede piştikten sonra sizlerle de paylaşacağım. Açmalarımız pişti. Bakın ne kadar güzel kabarmışlar. Şöyle ben size göstereyim bir de. Bakın nasıl tel tel ayrılıyorlar. Şöyle bakın daha duman üstünde. Gerçekten çok güzel bir tarif. Çocuklarınıza, kendinize, gelen misafirlerinize mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir açma. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kolay gelsin deneyenlere de. İnşallah bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.